Merhaba, hoş geldiniz. Tekrar bir arada olmamıza çok sevindim. İlerleyen videolarımı kaçırmamak için aboneliği unutmuyoruz, beğeni atmayı unutmayalım ve mutlaka bildirimleri açalım. Geçen videomda bahsettiğim gibi erken teşhis koyan bayanla bayağı bir yol almıştık. Size anlattığım gibi hani bu motor gelişimle alakalı bayağı bir haftada bir geliyordu ve ben artık onu tanıyordum. O beni tanıyordu ve önemli olan Yusuf'u tanıyordu ve Yusuf artık ona biraz olsa bir yakınlık göstermeye başlamıştı. Tabii bu bizim için anne baba olarak çok güzel bir duyguydu sonuçta. Hani başka yabancı birine de hani izin veriyor, şey yapıyor, hani bunu kabullenmesi ya da başka birine yakınlık kurabilmesi. Haftada bir de olsa bayan gelip gidiyordu dediğim gibi. Haftada bir bir gün ayarlamıştık, saat bir saatliğine. Ve zaten biz bunun dışında yeni bir çocuk doktoru aramaya düş, hani başlamıştık ve bir iki yerden bir cevap gelmeye başlamıştı. İki tane vardı. Bir tane favorim vardı. Şimdi ben size anlattığım gibi yurt dışında yaşadığım için. Şimdi ben e, tabii gittiğim doktor beni çok pışpışladı Yusuf'la, işte olabilir edebilir. Şimdi araştırmıştık, yetmiş iki tane vardı ve bir tanesi zaten Türk olduğu için e, bizim tercihimiz ondan yana oldu ki çok şükür ondan yana oldu. Çünkü o olmasa gerçekten bugüne kadar gelemezdik ve onun bize verdiği emeğin Allah razı olsun diyorum. Sayesinde bayağı bir yol kat ettik. Birlikte çok şeyin üstesinden geldik. Ve çok saygı duyduğum bir doktor. Ve gerçekten dediğim gibi onun sayesinde bugüne gelmişsek gerçekten çok beraber bayağı bir şeyler yapabilmişiz. Tabii ki o tıbbi açıdan, ben anne açısından ki tabii ki bazen olabilir, bir anne olarak insanın zor dönemi de geçebilir. Bunlar ama bence doktor e, hasta arasında gerçekten çok iyi bir paralel bulduk kendimize ve gerçekten çok tavsiye edebileceğim bir doktor ve kendisine gerçekten buradan ayrıyetten teşekkür ediyorum. E, kendisi kim olduğunu biliyor, isim vermek istemiyorum. Ama mutlaka ilerleyen videolarda okey verirse ismini de açıklayabilirim. Evet, dediğim gibi tabii biz başka çocuk doktoru şey yapmaya başlamıştık ve iki yerden haber gelmişti ve ben artık tamam demiştim. Çünkü kendisi yurt dışında da e, hatırlıyorsam Hacettepe'de herhalde stajyer olarak çalışmıştı. Yani yurt Türkiye'de yani orada mesleği üzere çok eğitim almış bir insandı ve biz bunları araştırıp etmiştik. Ee, onun için ister istemez daha çok ondan yanaydık. Biz buradan bir randevu aldık ve unutmayalım, daha biz Temmuz ayına yeni girmiştik gibi on dört Ağustos'a randevu vermişti bize. Bayağı bir şey vardı. Tabii ben sevindim, haber geldi, çok şükür ben bu doktora gideceğim, edeceğim falan diye. Eşim, benim için de güzel tarafı olan kadın Türkçe de, yani Türk olduğu için Türkçe biliyor. Hani bir şey olduğu zaman eşimi de yollayabilirim. Çünkü eşimin Almancası benimki kadar olmadığı için hani bir şekilde hani mutlaka yine de şöyle düşünüyorum. Tabii öbür doktorlara da sonsuz saygım var. Hiç saygısı, yani hepsine saygı duyuyorum.
Türk olması benim için bu açıdan hani nasıl olsa hani bizi daha iyi şey yapabilir diye çok gerçekten de yanılmamışım ki. Hani bir şey olduğu zaman eşim de danışıyordu. Çünkü eşim de internetten bir şekilde ufak tefek araştırmalar yapıyordu. Ben de yapıyordum. Ben Almanca, o Türkçe bayağı bir karışıklık oluyordu. Onun için en azından hani bir şey olduğu zaman eşimi de yolluyordum. İşte yollayabilecektim. Şöyle düşünüyordum. Ve gerçekten e, tercihimiz gerçekten çok iyi olmuştur. on dört Ağustos randevu almıştık. Tabii bunun dışında Yusuf'u da kreşe yazdırmıştım. Kreş için de haber gelmişti. İşte Yusuf'la işte kreşe şey yapacaksınız. Ön görüşmeye gitmiştik. Kreş için ön görüşmeye. İşte şimdi kadın anlatıyorum işte çocuğumun kulaklığı var. Tabii o erken teşhis konan bayan da bizimle beraber bizi böyle şeylerde yalnız bırakmıyordu. Hani böyle randevularımız oluyordu falan. Bize çok yardımcı oluyordu. Hani gelip zaten o diyordu işte ben bu çocuğun işte erken eğitimini falan yapıyorum, işte şöyle yaparız böyle yaparız, hani biz paralel çalışalım falan gibilerinden. Tabii ben şimdi anaokul müdüründen işte konuşup ediyorum, işte Yusuf'un kulaklığı var dedim, gözlüğü var dedim. Ya diyor işte bizim aslında odalarımız kulaklığa müsait falan değil diyor. Bir bakmamız lazım öyle böyle. Evet dedim ama benim de çocuğum hani sosyalleşmeye hakkı var. Sonuçta ben de işe başlayacağım dedim. Hani ben bunu önceden şey yapmıştım size, hani bildirmiştim ki zaten avantajım burada ne oluyor? Almanya'da böyle. Türkiye'yi bilemem. Şimdi kızım da anaokulundaydı ya. Kardeş olunca mutlaka o torpilli giriyor o anaokuluna. E bir söz zor oluyor gerçekten. Hani kreşi. Benim de kızım zaten oradaydı. E, yan gruptaydı. E, oğlum da o tarafta hani yan yana olacaktı grupları. E, anaokul kreş bir arada bizim burada. Tabii kreş olan ayrı yerler de var ama benim dediğim yer bir aradaydı. Hani bir, bir bakıma da hani avantajımı değerlendireyim hem işe de başlayayım öyle diye düşünmüştüm. İşte tamam dedi, işte konuştuk ettik, işte şunları falan yazdı etti. Sonra dedi işte yürümesi falan yok dedim. Konuşma da yok. Hani zaten kulaklığı yeni şey yapmıştık dedim. Temmuz başındayız dediğim gibi. Hani bu Ağustos'ta başlayacak zaten kreşe. Bir iki hafta önce mi neydi? on Temmuz civarı falandı randevumuz vardı işte kadınla konuştuğumuzda ettiğimizde. Sonra işte konuştuk ettik, bütün şeyleri anlattık. Bildiklerimizi yani o an bildiklerimizi anlattık. Yani başka bir şey ne anlatabileceğim? İşte kadın biraz şüpheliydi. Hani böyle biraz pek tatmin edici bir şey yoktu. Hani neyse deneriz ederiz gibi falan diyordu. Sonra zaten ben bu erken teşhis konulan bayanla beraber işte konuştuk ettik. Ya dedim bu kadın pek dur bakayım dedi, bir şey yapalım dedi. Hani ne olacak ne bitecek. Tam olarak şey yapamıyorduk. Tabii dedi biz dedi bu arada daha yoğun bir strateji uygulayabiliriz. Hani daha çok şey yapabiliriz. Zaten hava güzel. Parka gidiyorduk. Çocuktan parkı kumun içine gömüyorduk. Ondan sonra şey yap, ufak havuz açıyorduk yavaş yavaş. Yani Yusuf zaten suyla teması böyle ufak şişen havuzlar oluyor biliyorsunuz her tarafta var. Onu onu oturt, oturtana kadar çok zorlanıyordum. Yani oturttuk ettik.
Hani en ufak yanlış bir şey olunca zaten kıyameti kopartıyordu. Yıkamak dediğim gibi, geçen videoda bahsettiğim gibi yani gerçekten çok zor bir dönem. Yıkaması, saçını hele yıkamak çok kötüydü. Bütün mahalleyi ayağa kaldırırdı. Halen daha da yani bazı şeylerimiz var da eskiye rağmen çok şükür o kadar değil. Mesela şimdi oturtuyordum onu şeyi bu havuzun içine, balkonumuz vardı orada şey havuz kuruyorduk ediyorduk. Tabii benim kız sevine sevine işte kardeşiyle şey yapacak edecek. Yusuf'u şey diyorduk hani suya alıştırma önce kolunu, sonra önce koluna biraz su sürüyorduk, bacağını sürüyorduk, omuzlarına falan. Çok e, zor bir dönem oldu. Bu fasulye muhabbetine annem çok e, ilginç bir olay demişti. Ya dedi Almanlar dedi fasulyeleri çok mu buldu dedi şey diyorlar. Ya anne diyorum bu eğitim sistemi işte böyle hani ister istemez şey yapıyorsun algısı şey yapsın etsin diye. Annem <laughs> zaten diyordu ya Almanlar dedi yani çok mu bulmuş fasulyeyi de şey diyor oyuncak yapıyor diye hani yiyecekler gerçekten ama gerçekten bunun ufak tefek şeyleri var yani ister istemez. Hani insanlar boşu boşuna bunu şey etmiyor. Tabii fasulye olarak başka bir şey de alabilirsin. Bundan hiç mesela sonraya doğru kestane var. Eşek kestanesi var bilirsiniz mutlaka. Onları kurutuyorduk, ediyorduk. Sonra onları şey ediyorduk. Onlarla da güzel şey olurdu. Yani bunu bir vücuda böyle düşürmek, şey etmek. Yani bunlar gerçekten ufak ayrıntılar ama çok ilerleme, sürekli yaptığın zaman çok ilerleme kaydedebilirsin bu ayrıntılarla. Neyse işte biz bu süreci şeye gidene kadar ister istemez şey yapmaya başladık. Çocuğu daha da yoğun bir hani orayı tamamlar. Kadın şimdi biraz soru işareti vermişti bana. Hani ister istemez alır, alırlar mı almazlar mı diye ben bayağı bir tereddütteydim ama almak zorundalar. Zaten okey vermişlerdi alacaklar ama kadın biraz imalı imalı konuşunca açıkçası yani biz gerçekten e, biraz geri çekilmedi, yani geri çekildim dersem hani içime kuşku düştü ki kadın bunu almayacak. Ki o zaman şöyle düşünelim. on sene öncesinde böyle bu engellilik durumu, erken tesis muhabbeti çok e, büyük bir olay değildi. Hani daha çok geride kalan bir, bir olaydı. Onun için hani bunu belki ona çok gelmişti sanki. Bana öyle gelmişti. Hani Yusuf'un bu kulaklıkları sürekli kulaklıktan bahsediyor. İşte bizim o e, şeylerimiz ona ait değil de odalarımız onun, onun için özel oda yapılması lazım. Hani böyle yerler gerçekten var. Böyle ağır işitme engelli olanlara falan gerçekten farklı farklı e, şeyler oluyormuş. Ona göre odaların duvarları falan değişiyormuş. Mutlaka duymuşsunuzdur. Ama bizde de öyle bir şey yok ama işte yine de ben sürekli hep bunlar hep kafamda dolaşıyordu. Acaba bu kadın ne demek istedi? Hani şey yapsak mı etsek mi? Ama yine en, en garantisi şöyleydi. Hani diyordum bunu alacaklar, mecbur şey yapacaklar yani. Çünkü ben şimdi işe de başlayacağım. Bu alıştırma süreci de zaten bir en az Ağustos'ta başlayacak ama en az bir ay sürer alıştırma süreci.
Ki e, ona göre şey yaparız diye. Hani ona göre ilerleriz ederiz. Hani her gittikçe daha da şey yapar diye düşünmüştüm. Tabi havalar sıcak, yazın ortası. Çocuğu parka getiriyoruz. İşte e, balkonda, havuzda falan bir şeyler şey yapıyoruz ister istemez. Hani kalem tutmasına şey diyoruz ama Yusuf o zamana kadar, bırakın bugün de aynısı da, ne kalem tut, yani kalem tutuyor ama bilinç çizemez. Hani kendi başına çatala battırsan böyle şeyler hiç yapamıyordu o zamanlar. Yani çok çok şeyler vardı. Hani Yusuf'un aşağı yukarı iki yaşında olmasına rağmen Alman Almanlarda bir deyim var. Makasın ucunu. Makas bildiğiniz gibi biraz ucu açık. Ama gitgide hani Yusuf'un makası daha biraz açıktı o zamanki dönemde. Ve ondan sonra kreşte neler yaşadık. Kreşe gelmeden önce başımıza gelen büyük olayı da var. Onu da anlatacağım size. Ama bunu ilerleyen videolarımda anlatacağım size. Lütfen aboneliği unutmayalım. Beğeni atmayı unutmayalım. Bildirimleri açalım. İlerleyen videoları kaçırmamak için. Sorularınızı lütfen yorumlara yazın. Ona göre size güzel bir vlog hazırlamayı düşünüyorum. Soru cevap vlogu. Tam birkaç sorum biriksin. Ona göre tam teferruatlı bir vlog hazırlamak istiyorum size. Tekrar bir arada olmak istiyorsanız ilerleyen videolarımı kaçırmayın. Haftaya Cuma günü görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.